Evet. İyi de Berkin nerede? Kutu açılışı yapacağız. Berkin ortada yok. Berkin. Serdar, senin burada ne işin var? Hayrola?
E abi demiştim ben hızlı yükseleceğimi söylemiştim. Önce e, yazı işleri müdürümüz Murat gitti. Şimdi Berkin abi yok.
Serdar.
Diyormuşum. Yok öyle bir şey yok tabii arkadaşlar.
Evet, yani olmadı. Bence lütfen yapmaz mısın böyle şeyler?
<laughs> Ne, ne, ne haddimize estağfurullah. Ee, Berkin abi yok. Çünkü Berkin abi kendisi şu anda Amerika'da. Ee, bir iki buçuk hafta kadar olmayacak aramızda. Ee, buradan ona selamlarımızı iletiyoruz. Abi gördüğün gibi masana dokunmadık hiçbir şekilde. Her şey olduğu gibi duruyor. Ee, onu da belirtelim. Herhangi bir sıkıntı yaşanmasın sonra. Ee, şimdi abi şu an e, biliyorsun ben yoktum burada.
Peki şimdi ne yapacağız? Neyi açacağız? Elimizde ne var? Bize bundan bahset.
E, Manisa'ya gittik. Vestel'le Turkcell'in ortaklaşa düzenlediği basın toplantısına. Orada e, ve, e, Venus V üç elli yirmi tanıtıldı. E, bu telefonun özelliği sadece Turkcell iletişim merkezlerinde Turkcell tarafından satılacak olması. E, bunu aldık geldik. Şimdi bunun kutu açılışını yapacağız.
Bir açalım bakalım.
Aynen. Hemen şurada bir kalemimiz olacaktı. Evet burada.
Bakalım içerisinde ne gibi ciciler bekliyor bizi.
Bakalım.
Siz tabii e, Manisa'da anladığım kadarıyla fabrika gezisi yaptınız.
Fabrika gezisi de yaptık aynen. Bayağı Vestel City'yi dolaştık. Bize e, bu telefonların üretim aşamalarını, test aşamalarını gösterdiler. Hatta televizyonların da. E, ve enteresan bir hemen bilgi düşelim. Ben orada öğrendim ki Vestel birçok e, bildiğimiz Panasonic, işte J V C, e, Hitachi gibi markaların televizyonlarının birçok parçasını Vestel üretiyormuş.
Ne kadar güzel ve ne kadar gurur duyulası bir şey.
Yani hatta, hatta tamamını sanırım, parçası da değil. Ya bu bu arada ben bir bilgi vereyim bunu açarken. Ee, bu telefonun fiyatıyla ilgili bilgi vereyim hemen önce özelliklerine geçmeden. Telefon altı yüz kırk dokuz T L.
Uygun bir cihaz yani.
Bayağı uygun. Yani e, tabii telefon anlaşılacağı üzere fiyatından giriş seviyesi bir telefon. Ben bunu açmayı başarabilirsem telefonu da göstereceğiz.
Son birkaç gündür e, Hardware Plus ofisinde kutuları açma ile ilgili minik sıkıntılar yaşıyoruz arkadaşlar biz.
Aynen aynen.
Normalde böyle değiliz ama
Abi bayağı korunaklı yapmışlar yalnız kutuyu. Ee, evet şöyle sallarsam açılacak diye tahmin ediyorum.
hakikaten ne kadar sıkı sıkıya yapılmış bir kutudur yahu.
Abi çok fena ya. Heh. İnşallah kurtaracağım abi. İnşallah bu videoyu <laughs> de devam ettireceğiz. Evet şu an telefon açıldı. Evet.
Hemen şöyle gösterelim telefonu. Böyle dört buçuk G vurgusuyla geliyor ki, e, tanıtım toplantısında, basın toplantısında da, e, bunu vurguladılar. dört buçuk G desteği olduğunu telefonda.
Hı hı.
E, işte Kaan Terzioğlu da buna vurgu yaptı dört buçuk G olduğunda telefonda. Hemen şöyle jelatinini çıkartalım telefonun. E, telefonun özelliklerine değinecek olursak, telefonda, e, MediaTek'in M T altmış yedi otuz beş işlemcisi bulunuyor. Bir nokta, e, hemen şöyle açalım. Şurada şey yapıyor. dört çekirdekli, e, bir nokta sıfır gigahertz hızında çalışan, şöyle bakıyorsunuz. Hemen Turkcell yazısıyla birlikte geliyor.
Hı hı.
Bu da Tür-, sadece Turkcell tarafından satılacağının bir işareti telefonun. E, onun haricinde
Özelliklerimize şöyle bu arada bir zoom yapıyorum ben.
evet, Android beş nokta bir Lollipop var. Ee, arka kamerası sekiz megapiksel, ön kamerası beş megapiksel. Ee, on altı gigabayt dahili depolama alanı, bir gigabayt RAM'i var. Ee, bununla birlikte telefon, e, L T E kategori dört destekliyor. Yani yüz elli megabit'e kadar, e, internet bağlantısını destekliyor telefon. Hemen şuradan, e, açalım. Sim kart takınıyor. Atlayalım.
Ben de yukarıda kendimi yırtıyorum. Bağır bağır kimse bana, bana şey yapmıyor,
Danananın.
Merhabalar.
ne derler, ses vermiyor. Ne açtık?
Ee, şu an abi, e, Venus V üç elli yirmiyi açtık.
Aynen. Okey.
E, Turkcell
Ben de H D'sini burada görünce Venüs'ün, yeni Venüs'ün özelliği ne arkadaşlar?
abi, e, Turkcell'le olan bağlantısı bu telefon, e, Venus V üçün elli yirmi modeli.
Turkcell'le olan bağlantısı ne?
Sadece Turkcell iletişim merkezlerinde Turkcell tarafından satılacak.
Biraz daha giriş modeli oluyor aynı zamanda.
E, evet. altı yüz kırk dokuz T L fiyatı. E, onun
Yani Turkcell'in yeni telefonu falan değil yani.
Yok, hayır. Turkcell'in yeni telefonu değilmiş.
Okey.
E, Venus V üçün yeni modeliymiş.
Tamam.
E, bununla birlikte önemli bir noktada Turkcell finansman aracılığıyla telefon, e, yani bu evet, Berkin abinin geçen videoda, e, bahsettiği, e, olay, e, otuz altı ay vadeyle yani aylık on dokuz T L'ye, e, satılacak.
Şu Berkin'in geçen gün bahsettiği yöntemle.
Toplamda işte altı yüz kırk dokuz T L'ye geliyor. Bu da, e, Kaan Terzioğlu'nun basın toplantısında bahsettiği şey. Ben internet sitesinde baktım. altı yüz kırk dokuz, e, şey otuz altı ay vadeyle on dokuz T L'lik şeyi bulamadım. Burada çünkü paketli olan fiyatlar yazıyor. Onu
Ama o senin
Hı hı.
bulamadım ama.
söylediğin şey değil mi? Şu Turkcell Finans aracılığıyla verilen şeyi söylüyorsun.
He, evet, evet. O, o
Okey. O, o, o şeyde Turkcell nokta com nokta tr'de yazmıyor olması normal olabilir. Onu gidip Turkcell'e sormak lazım.
evet, iletişim merkezlerinde muhtemelen onunla ilgili bilgi vereceklerdir.
Hı hı.
Ee, zaten, e, Kaan Terzioğlu telefonun, e, şey başka operatörleri destekleyeceğini falan da söyledi.
Ben şöyle kutu içerisinde ekstra
Ee,
Ha, siz oralara bakmadınız mı?
olan.
Ben böyle aradan daldım ya. Ben işi bitirmişsinizdir falan diye.
Yok yok, daha şeydik.
Ha.
Onları da hemen şöyle bir gösterelim.
Okey. Havalı bir tane kulaklığı var gördüğüm kadarıyla.
Ee, bir de işte standart şarj cihazı çıkıyor. Şarj cihazının şeyine bakalım mı? Hızlı şarj falan destekliyor mu biliyor musunuz? Herhangi bir şey konuşuldu mu?
Yok, onunla ilgili herhangi bir şey söylenmedi.
Output beş volt bir nokta üç miliamper diyor. Ee, sen oradan zoom yapamıyorsundur ona büyük bir ihtimalle, öyle tahmin ediyorum.
Şu şekilde.
Görüyor musun net olarak?
Evet.
Hmm, süper. Nereye çekiyorsun sen videoyu? S altı, S yedi ile çekiyorsun. Okey, kapatayım mı? Bunda daha fazla işin var mı?
Yok, kutuyla
Yani zaten e, kutu açılışı yaptık. Ayrıntılı incelemeyi de ilerleyen günlerde e, paylaşırız izleyicilerimizle. E, herhalde ekleyeceğimiz, eklemeyi unuttuğumuz bir şey yok.
Bilmiyorum, kutunun arkasındaki özelliklerin hepsini paylaşmışızdır diye tahmin ediyorum.
Bu hepsini paylaştık.
tabii ki.
İşte telefonun altı yüz kırk dokuz T L olduğundan bahsettik. E, bununla birlikte işte otuz altı ay vadeyle e, aylık on dokuz T L taksitle sunulacak olması da e, çok avantajlı bir özellik diye düşünüyoruz.
O zaman yavaş yavaş veda edelim.
Aynen. O zaman başka bir e, kutu açılışı videomuzda.
Şey, pardon pardon, Cat, kategori dört L, L T E destekliyor öyle mi?
Ha, evet, onu da söyledik. yüz elli megabit'e kadar internet bağlantısını destekliyor.
Hmm.
Zaten dört buçuk G vurgusuna da, e, dört buçuk G'yi desteklediğine de vurgu yapıldı telefonun bayağı bir basın toplantısında.
Ee, altı yüz elli liralık telefonda dört buçuk G desteği var.
Aynen.
Gayet iyi, gayet iyi. Şey olarak beş inç ekranı var. Android beş bir ile geliyor. Yani Lollipop'la geliyor.
Hı hı.
Ee, bir gigahertz'lik bir şey MediaTek işlemcisi var. dört çekirdekle çalışıyor. sekiz megapiksellik kamerası var.
Aynen, işte Venüs'ün daha önceki modellerinde daha yüksek, işte elli kırkta filan on üç megapiksel filan kamera var ama tabii burada fiyatı daha düşürmek adına kameradan, e, kısmışlar.
Hı hı. Sen telefonu hiç kullandın mı?
Yok hayır, işte kutu açılışını yaparız diye hiç, e, burada direkt kutu açılışını yaptık, hiç dokunmadım.
Ha, kutu açılışını yaptık. Okey. Şey yapalım mı? Ne derler? Kutu, bu kutu açılışından, e, hani şimdi videoyu kestikten sonra bir kare fotoğraf çek bence telefonla. Mert'e verelim. Mert o çektiği bir kare fotoğrafı da kutu açılışının sonuna, e, şeyin işte yeni Venus, e, elli yirminin, V üç elli yirminin çektiği fotoğraf budur diye koyuyor olsun, olmaz mı?
Tamam, şahane olur abi.
Yani insanlar şeyi de görsünler. Bu, e, sekiz megapiksellik, e, kameranın nasıl fotoğraf çektiğini de görsün insanlar.
Tabii.
Yani zaten aslında şöyle de bir şey var. Biz yüksekte bir anda herkes kameraya doğru bakınca tabii şöyle yapayım. Merhaba. <laughs> Biz de
Niye kaçıyorsun?
Yo, ucundan gözüktüm kaçtım ama kadraja sığmam ben şey diye.
Ha, okey, tamam. Tamam.
<laughs> sığarsın sığardık.
Kadraja sığma.
Aslında hani sekiz megapikselin de çok da yetersiz görünmediğini ve hani
Şu kısa bir süre öncesine kadar iPhone'lar kaç megapikseldi ki?
tabii canım yani e, gayet yetebilecek ve düzgün bir kapasite olduğunu da belirtmek lazım.
Yani hani, e, yok zaten o yüzden, e, şimdi nasıl çektiğini bilmiyorum kameranın ama sekiz megapiksel şey bir, yani kötü bir ölçü değil.
Hı hı.
Ee, hani kır-, şeyde Serdar da şimdi şey dedi ya, kırpılmış dedi ya, daha şey olsun diye, e, ekonomik olsun diye Venus, e, Standart bizim hani piyasada satılan Venüs'lerden. O yüzden bir tane fotoğraf çekip şey yapalım koyalım ki insanlar ne kadar kırpılmış olduğunu kendileri de görebilsinler. Yani seyircilerimiz kendileri de görebilsinler. Ee, bu tarz böyle kutu açılış videolarında falan böyle, e, detaylar olduğu zaman o detayların üzerinden yürüyelim zaten. Gösterelim mutlaka.
Ben bir şey soracağım. Bu e, şimdi Vestel V üçü çıkarttığı zaman bir iki form farklı formatta çıkartmıştı ya bir öncekinde. Yanlış hatırlamıyorum değil
Hı hı.
Ba- evet, birden fazla modeli var.
mi? Bu beş bin yirmide de aynı şekilde mi?
Yok, beş bin yirmi tek bir tane.
Onun ya beş bin yirmi sallıyorum beş bin otuzda var mı?
Anladım.
Hani farklı bir model daha var mı çıkan?
Yok yok, işte beş bin kırk vardı, elli kırk başka bir deyişle. O ama satılıyor normal hani, e, teknoloji marketlerde filan, aynen.
Hı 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 hı. Ta o zaten daha önceden evet.
Yani şu Turkcell'le satılan bir tek Venus V üç elli yirmi modeli.
Yani yani V
Tamam, tek bir cihaz çıkarttı.
Aynen.
üçün piyasada birçok modeli var.
Aynen.
elli yirmi olan sadece TİM'lerde, Turkcell İş İletişim Merkezlerinde satılıyor olacak.
Hı hı.
Doğru anlıyorum değil mi olayı?
Aynen, aynen, aynen.
Tamam. Ve diğerleri zaten bundan bir süre önce lansmanı yapılan ve duyurulan üç tane cihaz. Onlar başka.
Aynen, aynen.
Onlar başka. Bakarsın Turkcell eğer bunun satışları iyi giderse şey yüzünden, ee, ne derler, Cat dört, kategori dört, dört buçuk G desteği yüzünden atıyorum elli yirmi seviyesinden elli on, elli otuz her neyse geliştirip belki bir iki farklı özellik bilmem ne filan da katmasını isteyebilir Ves-, şeyden, Vestel'den.
Evet.
Ee, şey kesin mi peki? Lansmanda Kaan Bey o konuyla ilgili bir şey söyledi mi? Bu hiçbir zaman herhangi bir operatörde, başka bir operatörde ya da son, e, pe-, standart perakende zincirinde satılmayacak değil mi?
St- standart perakende zincirine satılmayacak, ancak diğer operatörleri destekleyeceğini söylediler.
Okey, destekleyecek ama diğer operatörler kendi şeylerinden, G S M shoplarından satmayacaklar bunu.
Yok, öyle bir şey söylenmedi yani.
Okey, anladım. Anladım.
Ya bununla birlikte zaten, e, şeyden de bahsedildi basın toplantısında. E, bu Turkcell'le, Turkcell'in faaliyette olduğu dokuz ülkede bu telefonların satışının, Vestel telefonlarının satışının tek bu değil anladığım kadarıyla, bu da dahil.
Bu da hmm.
Diğer telefonların satışının yapılacağı da söylendi.
Bence, e, şey konusunda gözün, e, haberlerde olsun. Hani bu şu an, e, Turkcell nokta com nokta t r'ye Turkcell finansman opsiyonu eklenmemiş ya.
Hı hı hı.
O Turkcell finansman opsiyonuyla nasıl olacağını da, e, bunun şey yapalım, takip edelim. Bu video için değil ama hemen belli olur olmaz web sitesine h w p nokta com nokta t r'ye o konuyla ilgili bir şey de giriyor olalım. E, videoda giriyor olalım.
Aynen. O zaten bayağı dikkat çekici, birçok kişi de faydalanacaktır diye dü-, düşünüyorum.
Berkin'in anlattığı kadarıyla o gün burada zaten bu geçmişteki bir ofis içi videomuzda var galiba.
iPhone S E videosunda olması lazım.
iPhone, iPhone S E videosunda bu Turkcell finansman gayet şey bir şey, e, mantıklı bir şey. Özellikle Kredi kartıyla cep telefonu taksidi yapılamadığı bir ortamda, biliyorsun geçen yıl başından beri Türkiye'de bu yasak.
Hı hı.
Ee, kredi kartıyla cep telefonu taksitli kredi kart, taksitle kredi kartıyla cep telefonu alamıyorsun. Böyle bir ortamda Turkcell'in böyle bir şey yapmış olması süper şey olarak. Yani içine hani e, mobil paket bilmem ne filan filan gibi bir şeyler koymadan sana salt cihaz satabiliyor olması süper bir şey. O yüzden onun detaylarını takip edelim.
Ve şey de söylediler zaten. Sadece Turkcell müşterilerine de değil. Herkese açık olacak dediler.
Süper, çok güzel. E tabi zaten finansman dediğin şey hani herkesin kullanabilmesi gereken bir şey. Bence Turkcell orada çok doğru bir şey yapıyor. E, yolda ilerliyor. Hem bunu çevirecek parası var, yani destekleyecek parası, hem de bu yöntemle gayet iyi bir karlılık rakamlarına da ulaşabilir büyük bir tane. Ben size başka bir şey söylemek için gelmiştim ama videonun içine daldım. Böyle video çektiğinizin farkında değildim. E, kapatıyor musunuz? Söyleyecek başka bir şeyin var mı?
Şu an herhalde bütün her şeyini vurguladık telefonun. Zaten e, inceleme videosunda da daha ayrıntıya gireriz. Şimdi
Okey, tamam.
O zaman yavaş yavaş izleyicilerimize veda edelim.
başka bir şey. E, o zaman başka bir inceleme ya da kutu açılışı videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Görüşürüz.